Ağustos'un son günlerinde artık ateşimizi yaktık. Birazdan da mısırlarımızı pişireceğiz. Mısırlar da geldi şu anda. Şu anda Gani Atay'la beraberiz. Birazdan Aslan abi gelecek. Mısırları pişirmeye başlayacağız. O zaman bir kez daha çekeceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Özvatan'da gerçekten günlerimiz çok güzel geçiyor. Bahçenin durumu böyle. Domatesler kısmen sarardı. Salatalıklar zaten oldu. Mısırlar neredeyse son anlarını, son demlerini yaşıyor.
Geçiyor. Şöyle organik çeri vereyim emmi, gel tadına bir bak.
Burada da gördüğünüz gibi organik çeri domatesler. Sabah ben de topladım bayağı bir.
Vay vay vay.
Biberler.
Şuna bak ya. Mübarekler leblebi gibi gidiyor.
Böyle değişik değişik biberler var burada. Ve domates organik gördüğünüz gibi. Bunlar da işte çok yakın bir günde hemen kızarırlar. Burada da şöyle bu şekilde bir biber görüyoruz. Bakalım. Evet, dolma biber. Başka.
Sarı biber orada.
Dolma vitrinlik böyle biberler de var. Bunlar saksıda yetişiyor ama çok bakımlı bunlar. Gani Bey bunlara iyi bakıyor. Suyunu veriyor. Gübresini veriyor. Böyle saksılar öyle küçük değil. Bunlar büyük saksılar. Gördüğünüz gibi ama aşağıda da bahçe var tabi. Burası sırf yeşil kalması için çilek var burada. Ama çileğin artık herhalde zamanı geçti mi? Topladın mı çilek?
Çilek ilk baharın ilk olanlardan çilek olur zaten.
Ha? Ha, ondan sonra da tamam diyorsun.
Ondan sonra yavaş yavaş biberler.
Kıymetli takipçilerimiz, işte Özvatan'dan görüntüler bunlar. Çok yakında bu armutlardan da tadacağız. Armutlar da var burada.
Bunlar güz armudu.
Ha. 15-20 günü daha var diyorsun. Yoksa daha mı fazla?
Bir ay daha var.
Bir ay daha. Bir ay sonra bu armutlar da.
Kıra yağmaya başladığı zaman tamam.
Bu şekilde bir kez daha ateşimizi görselliyoruz böyle. Daha sonra köz ve pişmiş mısırların pişmiş halini de size göstereceğiz. Evet. Bir kez daha sizlere saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Her nerede yaşıyor, yaşatılıyorsanız hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.